Evet değerli izleyenlerimiz, TOKİ başvuru tarihleri ve şartları açıklandı. İlk evim TOKİ başvuru şartları 2022 ile TOKİ sosyal Konut yani ucuz konut başvuruları ne zaman başlıyor? TOKİ başvuru şartları 2022 belli oldu. Bakan Kurum proje için 13 Eylül tarihini işaret etmişti. Başkan Erdoğan son dakika detayları paylaştı. Sosyal Konut Projesi 250 bin konut yanı sıra 100 bin uygun fiyatlı arsa için de düğmeye basıldı. Ev sahibi olmak isteyen vatandaşlar TOKİ başvuru ne zaman, ücreti ne kadar, nasıl yapılır sorularına yanıt aramaya başladı. Proje İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya gibi büyük şehirler başta olmak üzere 81 ilde başlayacak. Peki, TOKİ başvuru şartları neler? İşte, TOKİ İlk Evime Devlet Başvuru Ekranı. TOKİ başvuru şartları arasında 18 yaşını doldurmak, proje il sınırları içinde en az bir yıl ikamet ediyor olmak gibi şartlar yer alıyor. Gençlere ayrılan özel kontenjan da 18 ila 30 yaşı kapsayacak. Peki, TOKİ başvuru ne zaman, nasıl yapılır, başvuru ücreti ne kadar? İşte, E-Devlet başvuru ekranı ile 2022 TOKİ İlk Evim Projesi başvuruları hakkında merak edilenler. Büyük Sosyal Konut Projesi'nin adı, İlk Evim İlk İş Yerim, oldu. İşte Başkan Erdoğan'ın açıklaması. Hedefimiz 81 ilimizde ve tüm ilçelerimizde 2023-2028 arasını kapsayan 5 yıllık süreçte 500 bin sosyal konut, 250 bin konut amaçlı arsa, 50 bin işyeri yaparak milletimizin istifadesine sunmaktır. Böylece sosyal konut sayımızı 2 milyona çıkarmış olacağız. Projemizin ve bu kapsamda yapılacak konutlar ile iş yerlerinin isimlerini, ilk evim ve ilk işyerim olarak belirledik. Şehit yakınları ve gazilere ilk etabın %5'e karşılık gelen 12.500 konut, emekli vatandaşlarımıza ise %20'ye denk gelen 50.000 konut ayırıyoruz. Projemizdeki konutlarımızın %20'sine denk gelen 50.000'i ise gençlerimize tahsis ettik. 608.000 TL'ye sahip 2+1 fiyatlı konutlarımıza aylık 2800 TL taksitle sahip olabilecek. Belirlenen toplam bedelin %10'u peşin alınacak. Sosyal Konut Projesi TOKİ başvuru şartları neler? TOKİ aracılığıyla inşa edilecek konutlara, proje ili sınırları içerisinde en az bir yıl ikamet eden veya proje il nüfusuna kayıtlı, kendisi, eşi ve velayeti altındaki çocukları üzerine ülke sınırları içinde tapuda kayıtlı konutları bulunmayan, daha önce TOKİ aracılığıyla ev satın almamış 18 yaşını doldurmuş Türk vatandaşları başvuru yapabilecek. Sosyal konutlar için bir haneden tek başvuru alınabilecek. Yeni sosyal konutlarda gençler, emekliler, şehit yakınları ve gaziler ile engellilere kontenjan ayrılacak.
Genç kategorisine 1991 Eylül ayından sonra doğanlar müracaat edebilecek. Şehit aileleri, harp ve vazife malulleri ile bunların dul ve yetimleri hariç başvuruda bulunacaklarda, aylık hane halkı gelirinin İstanbul için en fazla net 18.000 lira, yurt genelinde ise en fazla 16.000 lira olması şartı aranacak. Konutların aylık taksitleri asgari ücretlilerin ödeyebileceği tutarda olacak. Ödeme, toplam hane gelirinin %30'unu aşmayacak, 240 aya kadar vade imkanı getirilecek. Yerel ve yatay mimari tercih edilecek. TOKİ eliyle yürütülecek konut projesi 81 ilde hayata geçirilecek, en fazla konut, olası depremin en çok etkileyeceği İstanbul'da yapılacak. Proje kapsamındaki konutlarda yerel ve yatay mimari tercih edilecek, konutlar 5 katı geçmeyecek şekilde yapılacak. Çevre dostu yapı malzemelerinin kullanılacağı evler sıfır atığa, enerji verimliliğine ve yenilenebilir enerji sistemlerine uyumlu inşa edilecek. Arsa kampanyasına arsası olan başvuramayacak. Proje kapsamında satışa sunulacak 100.000 arsa, elektrik, su ve doğal gaz altyapıları tamamlanmış, imar planları bulunan ve inşaat yapmaya hazır şekilde teslim edilecek. Başvuru bedeli 500 lira olarak belirlenen kampanyadan faydalanmaya hak kazananlar bu arsalar üzerine kendi evlerini yapabilecek. Başvuru şartlarını taşıyanlar arasında kura çekilecek. Arsa satışı başvurularında şu şartlar aranacak. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, yoksul ve dar gelirli olmak, kendisinin, eşinin veya ergin olmayan çocuğunun herhangi bir belediye sınırı içerinde ev yapmaya müsait arsaya veya herhangi bir yerde bir ev veya apartmanın ayrı bir dairesinin karşılığı olan arsa payına sahip olmamak. Daha önce 775 sayılı Gecekondu Kanunu ve Uygulama Yönetmeliği hükümlerine tabi uygulamalardan faydalanmamış olmak. İşyerleri için başvuru bedeli 2000 lira olacak. TOKİ'nin yürüteceği proje kapsamında ilk olma özelliği taşıyan, küçük ve orta ölçekli sanayiciye yönelik 28 ilde oluşturulacak sanayi sitelerindeki 10.000 işyeri için başvuru bedeli 2000 lira olarak belirlendi. Projenin bu ayağına başvuruda bulunacaklardan, projenin bulunduğu il nüfusuna kayıtlı veya o il sınırlarında faaliyette bulunan 18 yaşını doldurmuş Türk vatandaşı olması şartı aranacak. Başvuru yapacaklardan ayrıca ustalık, iş yeri açma, ilgili oda kayıt veya vergi mükellefi belgesi ile e-ticaret yapıldığına dair belgeler istenecek. Sanayi sitelerindeki iş yerleri için başvuru yapacakların, kendisinin, eşinin ve 18 yaşından küçük çocuklarının mülkiyetinde sanayi dükkanı olmaması da gerekecek. TOKİ başvuruları ne zaman başlıyor? Bugün Başkan Erdoğan konuyla ilgili yaptığı açıklamada başvuruların 14 Eylül 2022 tarihinde başlayacağını açıkladı.
Başvurular Ekim ayının sonuna kadar devam edecek. TOKİ aylık ödeme ne kadar olacak? Konutların aylık taksitlerinin asgari ücretlilerin ödeyebileceği bir tutar olacağını belirten Bakan Kurum, ödemelerin toplam hane gelirinin %30'unu aşmaması gerekiyor, demişti. Bakan Kurum'un açıkladığı hane halkının gelirinin %30'u sınırı dikkate alındığında İstanbul'da ödenecek en yüksek aylık taksit 4800-9600 TL, diğer illerde ise 4200-8400 TL olacak. Gelir limiti şartının bir kişinin mi yoksa iki kişinin gelirini mi kapsadığı daha tam belli olmadığı için hesaplamada İstanbul için hane halkı geliri 16.000 TL için 4800 TL'lik taksit, karı kocanın en üst limitten maaş aldığı durumda ise hane geliri 32.000 TL olacağı için 9600 TL hesaplanmıştır. En düşük taksit tutarı asgari ücrete göre hesaplanırsa da ailede tek çalışan varsa 1650 TL, iki çalışan varsa 3300 TL olacak. Konutlar ne zaman teslim edilecek? Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi TOKİ tarafından yapılacak konutların en geç 2 yıl içinde teslim edilmesi planlanıyor.